İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol İstanbul Güz Ligi açılış maçının iki harika kaptanı. Biz onlarla formalıyken de yapmıştık aslında bir röportaj ama telefonun azizliğine uğradığımız için sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bugün bir röportaj daha yapıyoruz. İki yakışıklıyla böyle harika. Ee, onlar tabii turnuvanın açılış maçını oynamışlardı. İllegal V T ve Leylim Ley ve maçı üç sıfır İllegal V T kazanmıştı. Şimdi iki harika kaptan yanımızda. Boğaç, biz onları Leylim Ley'i çok büyük bir heyecanla bekliyorduk. İlk maçı üç sıfır kaybettiler. <laughs> Bir hoş geldin yaptı onlara İllegal. Neler söylemek istersin?
Ee, hızlı girdik diyebilirim lige sanırım. Ee, biz de burada olmaktan çok mutluyuz. Bir iki sezon böyle ara verip e, başka bir yerde devam etmiştik. Ama şu an burada olduğumuz için biz de çok heyecanlıyız. Ee, İnşallah hızlı bir şekilde biz de açılacağız. Çok güzel de bir maçtı aynı zamanda. İyi de bir karşılama oldu bizim için de. Çok teşekkür ederim hepinize. İnşallah güzel bir maç olur onlar için.
İnşallah. Evet Ogi Kaptan, ne kadar iddialı bir takım olduğunuzu ilk maçtan gösterdiniz. üç sıfırlık net bir skorla. Ee, hoş geldiniz yaptığınız Leylimley'e de. Sizi de tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersin?
E, açılış maçı için güzel bir e, karşı takımdı. İkinci set zorlansak da e, sonucu üç sıfır olarak bitirdik. E, Artun Hoca ile iddiamız vardı. Onu da bahsetmiştik ama işte şimdi tekrar bahsediyoruz. Diğer maçta kahvemi de alır. Maça çıkarım. <laughs> Karşı bütün rakiplere başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bize harika bir maç izlettiğiniz için. Kalan maçlarda ikinize de başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Aynı şekilde.